Merhaba arkadaşlar, Örgü Kafeme hoş geldiniz. Bugün tığ örgüsü bilmeyen arkadaşlarımız için yeni bir eğitim serisi başlatmak istiyorum arkadaşlar. Onun için bir tığa ihtiyacımız var, bir de ipe ihtiyacımız var. Arkadaşlar, ipimizin kalınlığına göre tığımızı ayarlıyoruz. Yani ipimiz kalınsa tığımız da kalın olmalı. İpimiz ince ise tığımız da ince olmalı. Onu zaten örerken kendiniz keşfedeceksinizdir. Evet arkadaşlar, bugün zincir çekme ile başlayalım. Yapmak isteyen arkadaşlar, öğrenmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin deyip zincire başlayalım. İpi parmağımıza doladık. Bir tığımız, bir de ipimiz var. Şöyle ipi şöyle tutalım. Şu şekilde tığımızı takalım. İpi tığın üstüne alalım. Şöyle bir çevirelim. Çevirelim. Sonra şuradaki halkanın içinden bu ipi tığın ucuna takarak geçirelim. Alttaki ipi çekip burada bir düğüm oluşturalım. Bakın bir halka oluştu. Altta düğümlendi. Bir halka oluştu. Bu halkanın içinden parmağımızdan gelen parmağımızdan gelen ipi alalım. Tığın ucuyla. Zaten bakın kanca var. Tığın ucu kancalı. Tığın ucuyla alalım. Çekelim. Geçirelim içinden. Halkanın içinden geçirdik. Tekrar bir halka oluştu. Tığı halkanın içinden geçirelim. Alalım ipi. Şöyle çevirip tığın ucuna saralım ve çekelim. Halkanın içinden geçirdik. Aldık, halkanın içinden geçirdik. Tığı şöyle doladık. Bu kancaya taktık ucunu. Şey, ip kancanın ucunda kaldı. Bu parmağımızdan bir taraftan çektiğimiz için ip gevşemediğinden şöyle taktığımız zaman kancanın ucunda kalıyor zaten. Çektik, halkadan geçirdik. Yeni bir halka oluştu. Halkaya tekrar taktık tığımızı. İpi yeni aldık. Doladık şöyle tığın üstüne. Çektik. Çıkardık. Bakın şöyle bir zincir oluştu.
Taktık, çektik, çıkardık. Şöyle aldık, çıkardık. Bütün işlem bu. Tığı takıyoruz ipe, parmağımızdan gelen ipe. Buradaki halkanın içinden geçiriyoruz. Şimdi bir kere daha başlayalım. Başlangıcını isterseniz zor geliyorsa, hani o şey yaparsanız şöyle böyle de tutabilirsiniz. Sadece böyle tutun. Bu halkadan bir tane geçirin. İkinciyi geçirdiğiniz zaman zaten düğüm oluşacak orada. Bakın düğüm oluştu. Ondan sonra devam edin tekrar. İpi alıp halkanın içinden geçiriyoruz. İpi alıyoruz, halkanın içinden geçiriyoruz. İpi de tığın ucuyla alıyoruz. Zaten tığın ucundaki kanca var. Alıyoruz, geçiriyoruz, alıyoruz, geçiriyoruz. Tekrar yapalım. Şöyle ikiye katladık. Geçirdik halkadan. İsterseniz şöyle çevirin, isterseniz çevirmeden de yapabilirsiniz. İpi aldık. Parmaktan gelen ipi halkadan geçirdik. Aldık, geçirdik, aldık, geçirdik. Bütün olay bu. Bakın zincir oluştu. Evet, bugünkü videomuz zincir çekmek olsun. Bundan sonrakinde trabzan yapalım veya sık iğne yapalım. Şöyle bakın bir zincir oluştu. Zincir dediğimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Gönderilerimi paylaşmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum gene izlediğiniz için. Hoşça kalın.